Günaydın, günaydın, günaydın. Sabah 8, sabah sporuna <laughs> başladık. Emeklinin <laughs> başka yapacak ne işi var? Zamanı nasıl geçireceğiz diye yollar arıyoruz. Şöyle söyleyeyim. Hanım işe gitti. Çocuklar zaten okulda. Tek kalıyoruz. Mecburen biraz geziyorum etrafı. Bir şeyler keşfetmeye çalışıyorum. Mangrov bölgesine geldim. Şu mangrov dedikleri bayağı bir bataklık, korku filminden çıkmış gibi. Sahneye bak. Şöyle bildiğin bataklık. Ama bu mangrovlar büyüyor, yetişiyor işte burada. Sıra kertenkele çıktı karşıma. Dikkatimi çeken şöyle bir fidanlık yapmışlar. Sanırım fidanları, yani şu ağaçların fidanı olsa gerek. Buraya kendi elleriyle geri yeşillendirmek için dikiyorlar ya da ekiyorlar işte. Dikiyorlar bence. Şurada da bir levha asmışlar. Maymunları beslemeyin. Beslediğiniz zaman yan etkileri nelerdir ya da olumsuz etkileri nelerdir, onları saymışlar. Ne demiş mesela? Maymunları beslediğiniz zaman insanlara olan korkuları kayboluyor. İnsanlara daha çok yaklaşıyorlar. Bu da doğal dengeyi bozuyor demiş. Bilmem ne işte ortama ayak uyduramıyor ya da ayak uydurduğu ortamdan uzaklaşıyor. Sonra nüfus patlaması oluşabiliyor diyor. Sonra diyor beslerken, maymunu beslerken olur ya yaralanırsınız, ısırır, çizer mizer vesaire. Hastalanabilirsiniz diyor. Bir de yanlış besinle beslendiği zaman tabii ki ister istemez ölümüne kadar, hayvanların ölümüne kadar yol açabiliyor diyor. Böyle özel bir park yapmışlar. Dinleme için giriş burası sanırım. Ama burası benim eve de 1 kilometre ya var yok. Daha yeni keşfettim. Ne var etrafta dedim diye bir bakayım uygulamaya, sonra baktım burayı keşfettim. Büyükler için 3, 12 yaşında küçükler için bedava, turistler için 10, yabancılar için. Evet, mangrov alanı. Ulan arkadaş, etrafımızda böyle bir alan var. Abi, dünyadan haberimiz yok. Vallahi uyuyoruz. Maalesef bu bölgeden ayrılacağım. Dün ev bakmaya gittik. Daha güzel bir ev bulduk. Eşimin işinden dolayı oturduğumuz evi değiştirmek zorundayız. Daha doğrusu bu şehirden göç etmek zorundayız. Ama şöyle söyleyeyim. Dün 4 eve baktık. 3. ev mükemmeldi. Tam Kuala Lumpur başkent ile Kuala Lumpur'un arasında, ortasında. Yani havalanına 15 dakika benim çok işime geliyor. Başkente de yarım saat. Mangrove dedikleri bu. Şöyle göklere bak. <laughs> Gayet temiz. Şöyle sırf gezi olsun. Maksat iş olsun. Zaman geçsin. Emekli adamın hali başka. Şöyle bir gözlem kulesi yapmışlar. Şuraya bir çıkayım bakayım, bir de manzaraya oradan bakayım. Evet, şöyle de bir asma köprü yapmışlar. Ya tekim, çat çut çat çut sesler çıkıyor arkadan. Bakıyorum çevreme, etrafıma. Yani tek insan benim. Arkadaş sanki böyle odun kırıyorlar. Çat çut çat. Böyle timsah mimsah olmaz. Şey timsah demişim ya. Timsah burada iş olmaz da kaplan maplan olmaz. Bir de o kaplanla uğraşmayalım akşam akşam. Pardon, sabah sabah. Daha emekliliğin tadını çıkartmadık. Gondiklerim seni kaplan. Lan Charlie. Şşt, bana bak. Lan tipsiz. Hiç, hiç oralı inek. Heh, suratını çevirdi. Oo, bizim Gülom'a benziyor bu. Gülom ne yapıyorsun? <laughs> Aa, bunu beklemiyordum bak. Nehir mi göl mü burası bilmiyorum ama bunu beklemedim şimdi, Allah var. Okey. Buradan tur mu yapıyorlar acaba? Bot turu mu yapıyorlar? Feribot turu. Çünkü böyle bir iskelesi var. Yanaşma iskelesi olabilir. Nehir ya. Ki nehirler de inanılmaz geniş ve büyük. Yani Tayland'daki gibi nehirler bayağı geniş. Yani bizim Kızılırmak kadar var. Belki de daha büyük. Ki bir tane değil yani, en ufak şehrinde bile böyle bir nehire rast geliyorsun işte şimdiki gibi. Yetişemedim ama susamurları gördüm. Muhtemelen bu sesi yapan bu şu susamurları. Ya inanılmaz bir ses çıkıyor. Bam, çat, çut, çat. Sanki kemik kırıyorlar. Bak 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 bak, oynuyorlar, yakaladım. Heh. Yine girdiler dalların arasına. Heh. Burada kira ucuz olduğu gibi ev mev de ucuz. Bak şu ev, müstakil ev. Sizce ne kaç para bu ev? Yani şöyle göstereyim. İki katlı. Garajı marajı var.
Ben size söyleyeyim. Türkiye'de bir daire parası. Yani 3 milyon TL'den fazla değil şu ev. Hatta dün ev bakmaya gittiğimizde satılık evlere de baktık. Of, saçlar da mahvolmuş. Hatta dün gittiğimizde satılık evlere de baktık. Sıfır binalar, yeni binalar. 6 milyon, 7 milyon, 8 milyon. Ama lüks villa yani rezidans. Lüks villalar, müstakil, 3 katlı vesaire yeni yapılar. Buradaki, bu benim kaldığım semtteki evlerde işte 2 milyon, 3 milyon arasında. Ha, 5 milyona da var. Mesela demin bir evden geçtim, zengin, bayağı bir zengin belli. Bir ufak adeta bir saray yapmış kendisine, yaptırmış daha doğrusu. Öyle evler de var. Ama bu bölge ucuz. Yani Türkiye'de bir daire parasına burada müstakil bahçesiyle, arsasıyla ev alabilirsiniz. Villa, villa diyelim, evde değil villa. Zaten o yüzden kiralar çok ucuz ya burada. Yoksa mümkün değil. Yani 20 bine, 30 bin TL'ye, 20 bin TL'ye bir müstakil ev kiralayacaksın iki katlı. Mümkün değil. İnşallah, amin. İnşallah, inşallah nas politikası bu ülkeye uğramaz. Yani enflasyonda uçmaz. Homestay yani catering organizasyon yapabiliyorsunuz. Evlilik, nişan vesaire vesaire. Şöyle güzel bir alan yapmışlar. Misafirler için, nişan için, nikah için vesaire. Fark ettiğim bir şey var. Batı'ya çok özeniyorlar. Evet ama dini konularda muhafaza etmeye çalışıyorlar. Gelenek, görenekleri korumaya çalışıyorlar. Aile bağlarını. Bir yandan güzel, hem ayak uyduruyorlar medeni çağa. Bir yandan da gelenekleri, örf adetleri aynı şekilde uyguluyorlar. Saray yavrusu. Ama bir önceki gördüğüm o an aklıma gelmedi size bir video çekeyim diye. Görüyorsunuz yani bayağı gayet güzel. Bu semt zaten Perak bölgesinin Venedik'i olarak geçiyor. Çünkü gördüğünüz gibi göl ve nehirler bol bölgede. Denize de yakın. Yani nehirlerin suyu direkt denize akıyor zaten. Burada orta kesim diyelim ya da orta kesim bir üstü burada ikamet etmiş. Buranın zenginleri. Burada Venice Sokağı gördüğünüz gibi. Jalan Sokak demek Venice Sokağı. Köpek rahatsız oldu tabii, geçtim. Köpek konusunda da şöyle bir şey var. Burada köpek beslemez. Malay halkı köpek kesinlikle beslemez. Neden diyeceksin? Adamlar Şafii mezhebine uyuyorlar. Mensuplar daha doğrusu. O yüzden köpeklerden hem korkuyorlar hem çekiniyorlar. Belki varsa böyle bir köpeği kapısında o muhtemelen Çinlidir. Yani köpek besleyen Malaylı göremezsin bu ülkede.
Evet, dediğim gibi kanallar böyle, nehirler, ufak nehirler. Bu bölgede hep böyle rast geleceksiniz. Lumut. Perak bölgesinde, Perak eyaletinde Lumut bölgesi. Ama güzel değil mi manzara? Bak şu palmiyelerine bak, sokağa bak, şu caddeye bak. Sanki Orta Doğu'dasın mübarek. Sadece daha yeni, daha yeşil. Daha çok bitki var. Sanırım burada da bir abimiz yeni bir bina yapıyor. Hop şöyle nehir gibi bir nehir daha gördüğünüz gibi. Ufak bir nehir. Heh, sokak köpeklerine bak. Burada korkmanıza gerek yok. Bunlar saldırmaz.